Mustafa Kemal Paşa Birinci Dünya Savaşı başladığında aşağıdaki görevlerden hangisini yapmaktaydı? Hareket Ordusu Kurmay Başkanlığı'nı otuz bir Mart ayaklanmasını bastırdığı süreçte yapacak arkadaşlar bin dokuz yüz dokuzda. dokuzuncu Ordu Müfettişliği ise Samsun'a giderken olan görevi arkadaşlar. Yani savaştan sonra. Sofya Ateşe Militerliği Birinci Dünya Savaşı başladığındaki görevidir. Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı ise zaten savaş sürecinde arkadaşlar Suriye-Filistin cephesindeki görevidir. Anafartalar Grup Komutanlığı ise Çanakkale cephesindeki görevidir. Bu yüzden doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Mustafa Kemal Atatürk'ün okuduğu bu okullar aşağıdakilerin hangisinde kronolojik olarak doğru sıralanmıştır? Aşağıda Mustafa Kemal Atatürk'ün okuduğu okullar karışık sırada verilmiştir. Arkadaşlar biz sırasıyla bir söyleyelim isterseniz. İlk önce ilk gittiği okul Selanik Mahalle Mektebi'ydi hatırlarsanız. Mahalle Mektebi'ne gidiyor. Sonra Şemsi Efendi İlkokulu'na gidecek. Ardından Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne gidecek. Burada verilmemiş. Sonra da Selanik Askeri Rüştiyesi'ne gidecek. Bir yandan da yazalım. iki yazdık, üç yazdık. Selanik Askeri Rüştiyesi'nden sonra sıra İdadi'ye geliyor tabii ki ve Manastır Askeri İdadisi'ne gidiyor arkadaşlar. Ardından Harp Okulu'na gidiyor ve en son da Harp Akademisi'ne gidecek. Bakalım şıklarımıza. Şöyle bakalım iki, üç diye sıralanan bu şıklarımız var. Sonra beş, evet gördüğünüz gibi D şıkkı doğru cevabımız olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi Atatürk'ün Cumhuriyet Halk Fırkası'nın ikinci Büyük Kongresi'nde okuduğu nutuk konuları içinde yer almaz? Arkadaşlar nutuk bin dokuz yüz on dokuz yılında yani Atatürk'ün Samsun'a çıkışıyla başlar ve bin dokuz yüz yirmi yediye kadar devam eder. Ona göre şıklarımıza bakacağız. Milli mücadele politikasından tabii ki bahseder çünkü zaten Samsun'a çıkışıyla birlikte milli mücadele de başlamış olacak. Lozan Konferansı'ndan bahseder arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi üç senesinde olduğu için Çanakkale Savaşları'ndan bahsedemez. Çünkü neden? Atatürk'ün Samsun'a çıkışından öncedir Çanakkale Savaşı, bin dokuz yüz on beş yılındadır. Takrir-i Sükun Kanunu olur arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi beş yılında, Halifelik de bin dokuz yüz yirmi dört yılında kaldırılmıştır. Bu yüzden doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Bu durumun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Birinci Dünya Savaşı sırasında gizli anlaşmalarla Boğazlar ve Doğu Anadolu bölgesinin Rusya'ya verilmesi kararlaştırılmışken Mondros Ateşkes Anlaşması'nda böyle bir hüküm yer almamıştır.
Arkadaşlar çünkü biliyorsunuz ki Rusya savaştan çekilecek. Bakalım şıklarımıza. Rusya'nın Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilmesi tabii ki bizim için doğru cevap olacak. Çünkü savaştan çekilen bir devlete toprak verilemez arkadaşlar. Rusya'da iç karışıklıkların devam etmesi değil, Türklerin Çanakkale cephesinde başarılı olması değil. Bu sadece savaştan çekilmesinin sebebidir. Bu da aynı şekilde. İngiltere ve Fransa'nın Rusya'dan daha çok İtalya'nın dostluğuna önem vermesi de değil arkadaşlar. Türklerin Muş ve Bitlis'i Ruslardan geri alması değil. Dediğim gibi savaştan çekildiği için onlara toprak verilmeyecek. Bu sebeplerle doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Sovyet Rusya, Çarlık Rusya'nın Berlin Antlaşması ile Osmanlı Devleti'nden aldığı yerleri Birinci Dünya Savaşı'ndan çekildiğini belirten Brest-Litovsk Antlaşması'yla Osmanlı Devleti'ne iade etmiş, ancak anlaşma devletleri bu kararı geçersiz saymıştır. Bakalım arkadaşlar öncüllerimize. Bağımsız devlet sayısının arttığı, burada böyle bir bilgi verilmiş mi bize? Verilmemiş tabii ki. Sovyet Rusya'nın diğer devletlerle ilişkilerinin Çarlık Rusya'sından farklı olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü Sovyet Rusya gördüğünüz gibi aslında Osmanlı Devleti'ne yerleri geri veriyor. Yani Çarlık Rusya'dan farklı bir politika izliyor. Anlaşma devletleri arasında görüş ayrılığı yaşandığını da söyleyebiliriz arkadaşlar. Çünkü anlaşma devletleri gördüğünüz gibi Rusya'nın verdiği bu kararı kabul etmemişler. Bu sebeplerle doğru cevabımız iki ve üç yani D şıkkı olacaktır. Bu ilkelere göre önerilerinden hangilerine Fransa ve İngiltere gibi büyük devletlerin sömürü düzenlerini kaybedecekleri endişesiyle topraklarında uygulanmasına karşı çıktıkları savunulabilir? Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Wilson, dünya barışını sağlamak amacıyla bazı ilkeler belirlemiştir. Bakalım şimdi öncüllerimize. Bütün milletleri içine alan bir kurul oluşturulmasına karşı gelmezler arkadaşlar. Çünkü bu durum sömürgelerine bir engel değildir. Savaşta yenilmiş devletlerden savaş tazminatı alınmamasına da karşı gelmeyeceklerdir. Çünkü bunun da sömürgeyle bir alakası yoktur. Her milletin kendi kaderini kendisinin kararlaştırması konusuna tabii ki karşı gelirler. Çünkü insanlar kendi kararlarını verdikleri zaman ne yapacaklar arkadaşlar? Sömürü düzenini bozmuş olacaklar. Bu yüzden doğru cevabımız yalnız üç yani B şıkkı olacaktır.